Soğuk hepimizi kırdı. Neden? Çünkü soğuk alınganlığı yaşıyoruz. Yaz, güzel sıcak, çok bir şey giymiyoruz üstümüze. Oh ferah ferah. Evet, aniden hava değişimi var, ısı düşüyor. Fakat biz kıyafet olarak adapte olamıyor isek vücut soğumaya başlıyor. Ve bağışıklık sistemi soğukta yavaşlar. Ve tam da dediğin gibi aslında grip, korona, nezle, soğuk algınlığı virüslerinin tamamı çeşit çeşit çünkü bunlar. Hepsi soğukta daha iyi çalışır. Şimdi soğuduğunda sistem onlar daha iyi çalışıyor, biz daha az iyi çalışıyoruz. Bunu yazdık kenara. Şimdi biz ne yapacağız? Bir, kapalı yerlere giriş arttı, temas arttı. Yani aslında bir kişinin hastalığı artık 100 kişinin hastalığı halinde. Dolayısıyla kapalı yerde uzun temas arttığı için bir kişi bile hasta olsa hangi sebepten olursa olsun 99 kişi de kapı veriyor. Bu da böyle kar topu gibi büyüyor. Sonunda çığ oluyor. Hepimiz kırılıyoruz. Bunu da yazdık. Hemen bireysel tedbirler alacağız. Neden? Soğuk böyle etkiliyor. Virüs sayısı, virüs miktarı, virüsün hastalık yapma gücü, virülans dediğimiz şey o da artıyor. Çeşitlerde hani hep varyant varyant diyoruz ya, çeşitli varyantların hastalık yapma gücü birbirlerinden farklı. Şimdi Nimbus var değil mi? Korona deyince Stratus var. Tırnak içinde Frankenstein diye de değil mi? Ürkütücü de bir isim konuluyor dönüp baktığında. Çünkü çeşit çeşit aynı virüsün bile birden fazla alt çeşidi var. O yüzden bu çeşitler hep vardı ve olacak. Sezon geldi. Virüs sezonu, sonbahar çok severler. Kar yağar ve bir anda herkes değil mi? Çok daha iyi bir alana taşınır beden olarak. Ah bir kar yağsa da herkes rahatlasa denir değil mi? Sebep tam soğukta, ileri düzey soğukta bu sefer onlar etkinliğini yitiriyor. Yani ara soğukta çok iyiler. O yüzden ilkbahar ve sonbahar tam bir virüs sezonu. Bu yüzden virüs sezonuna tekrar girdik. Artık hepimiz çok iyi tanıyoruz. Pandemi ve korona dahil grip diye tarif ettiğimiz influenzalar bizi süper eğitti. Ya ona uygun davranacağız ya hasta olacağız. O yüzden ona uygun davranalım. Nedir bu? Maske, mesafe, hijyen. Onun için el temas, el yıkama gerektirir. Yakın temas 1,5 metre mesafe gerektirir. Kapalı alan maske gerektirir. Bu üçünü hemen yapın. Hastalar dışarı çıkmayın ya. Burada çok büyük açığımız var. Gerçekten hepimize kızacağım. Neden? Çünkü birey olarak hasta olduğunuzu siz biliyorsanız lütfen diğerlerine yayılmaması için siz tespit yapın, tedbir alın. Ve diğerleri şu maske işindeki tereddütü ortadan kaldırın. Ya otobüse biniyorsunuz, takın ve çıkartın indiğinizde. Bu kadar basit ve sizin 10 gününüz 20 gününüze mal olacak bir hastalıktan Evet, bir maske tarafından korunuyorsunuz ya. Daha ucuz bir koruma yok. Daha etkin bir koruma da yok. Kaybedilen vaktin gerçekten karşılığı yok. O yüzden sizden rica ediyorum. Soğuk alınganlığı yapmayın, giyinin. Nereden geldin? İyiydik böyle değil. Hemen giyiniyoruz, yolumuza bakıyoruz.